Lan neredeyiz?
Lan fakir.
Neredeyiz? Zengin neredeyiz?
Oğlum. Bilmiyorum.
O sesler nereden geliyor?
Kim lan?
Uyandınız mı?
Lan bu kim?
Sen kimsin?
Sonsuza kadar burada duracaksınız.
Kaçmamız lazım.
Hayır.
Ben gidiyorum, uslu durun.
Zengin kaçmamız lazım.
Hayır git sen. Fakir.
Zengin aç şuraları öyle bakalım. Bir şey olması lazım.
Fakir. Fakir buralar taşla burası neden tahta?
İyi ki onları hapsettim.
Kıralım bakalım. Burada bir sandık var fakir.
Var mı?
İçine bak. Oo! Kazma buldum.
Yatak yatakların altında bir şey olabilir. Her şey bir şeydir.
Bakalım.
Şuradan ağrı kır.
Kıralım.
Gizli gizli kaçmamız lazım.
Bizi görmemesi lazım. Şu buradan kaçalım.
Bu cadı bize...
Gel gel şöyle sessiz ol. Şu en ilk şuraya girelim.
Sessiz sessiz gidelim. Sessiz sessiz gidelim.
Hayır. Kaç kaç kaç.
Aa vuruluyor.
O geliyor. O geliyor, kaç.
Silahı var.
Hayır. Gel seni takip ediyorum.
Saklanalım, saklanalım.
Bekle beni.
Saklanalım.
Onlar nerede? Kaçmışlar. Ben size bunun bedelini ödetmez miyim?
Sesi geliyor onun.
Elmas kır, elmas kazma yapabiliriz.
Olsun. Kazmamız var, bir şey olmaz.
Elmas kılıç.
Gel. Burası neresi? Hayır.
Kaç. Kaç.
Kaç kaç. Kaçmamız lazım fakir. Saklan fakir.
Zengin.
Fakir neredesin?
İlla ki bir şey olması lazım.
Fakir gel, gördüm seni, buradan gidelim. Gel.
Hayır. Burada.
Hayır, ne oluyor? Kaçmam lazım arkadaşlar.
Şuradan gideyim. Şuradan gideyim. Şu. Şu. Şurada saklansam olur.
Ah, gel yanıma. Buldum seni.
Ya bu, bu sandıkların içine bak. Her şeyin içine bak.
Ah. Tamam dur, şuradan geçelim.
Lan. Nether kılıcı buldum.
Daha başka bir şey var mı diye bak.
Onları bulacağım. Sesler geliyor. Biri iniyor galiba.
Ses geliyor.
Fakir arkadaşım.
Dur.
Hayır.
Dur.
Hayır.
Dur Emin. Dur.
Hayır, ne olur yapma.
Gel şuraya, vururum seni.
Çok özür dilerim.
Geç. Buraya geç. Geç oraya. Gir.
Kapı.
Gir.
Hayır.
Gir.
Silah sesleri geliyor.
Fakir arkadaşım beni bul.
Orada dur.
Sen kimsin? Neden kaçırdın bizi buraya?
Zengin. Zengine bir şeyler yapıyor.
Hayır. Ben, ben burada neden?
Zengin.
Sen burada rahat rahat dur. Arkadaşını almaya gidiyorum.
Git buradan.
Arkadaşın nerede?
Bilmiyorum.
Sesler geldi. Basmak sesleri geldi herhalde.
Zengin kaç.
Fakir.
Dur.
Hayır.
Dur.
Buradan kaçmanın bir yolu olması lazım.
Kaçmam lazım. Hayır. Hayır. Kaç. Hayır.
Silah sesleri çok pis geliyor.
Öldürdün onu kardeşim.
Aa!
Hayır.
Bacağımdan vurdum, koşamıyorum.
Kaçmam lazım.
Aa! Seni öldüreceğim.
Hayır.
Aa!
Arkadaşım. Fakir.
Aa!
Gelmem lazım.
Aa!
Hayır.
Öldürdük.
Gel yanıma. Neredesin? Gel çabuk.
Buradan çıkalım.
Hadi.
Burayı kırdım mı?
Evet.
Çıkalım.
Buralarda bir yerde araba olması lazım.
Nerede? Bir şey bul. Bulmamız lazım.
Bulalım. Fakir hadi.
Lan oradan bir şey mi geçti?
Ha?
Oradan bir şey mi geçti?
Ben de gördüm. Şöyle gidelim.
Yok ya, hayal gördük. Hayal gördük.
Evet.
Gel. Zengin beni takip et.
Dur bekle fakir.
Buralarda bir şey olması lazım ya.
Evet.
Bir şey olup da kaçmamız lazım.
Bizi neyle kaçırıyor?
Onu öldürdüm ben.
Evet. Artık kaçabiliriz.
Zengin gel peşimden.
Zengin. Neredesin?
Düştüm fakir. Beni bulman lazım.
Hah, tamam, buradasın. Gel gidelim. Şuraları bir turlayalım. Bir şeyler olması lazım.
Evet. Fakir gel.
Zengin ben seni takip ediyorum.
Tamam.
Buradan hemen şu ormanlara gidebiliriz.
Evet.
Şurada orman gözüküyor. Aa, araba.
Aa,
Gel bir araba. Arabayla gidelim.
hadi sür.
Şu ormana doğru gidelim.
Evet.
Oha.
Evet.
Aa.
Nerede çok güzel. Evet. Burada ne olmuş?
Aa. Burada olmuş. Araba.
Hayır.
Kaza olmuş.
Yoksa bunu o mu yaptı?
Hayır. Aa.